Evet arkadaşlar. Bugün iki tane yeni Beyblade aldık. Şöyle. Şimdi onları kapıştıracağım. Hellsight'ı da unutmayalım. Savunma tekniği ekranı ayına geçti, anlamıyorum. Ama ha iyi iyi. Ortayı kaptı. Zaten böyle olması gerekiyor. Oo iyi. Aşırı sağlam bir duvar oluşturdu. Ve kazanan Hellsight oldu. Animedekinin aksine. Şimdi yerleri değiştirelim. Bu sefer diğer Hell Knight'ı alıyoruz. Uuu, berabere. Bu harika. Aman aman. Bir daha yapmamız gerekiyor. Stone Mountain gibi olmadı mı? Stone Mountain. Stone Mountain vardı ya. Şu Sakomiyo Shiniyama'nın Beyblade'i. Ona çok benziyor ya buradan bakınca. Aşırı benziyor. Hele şu sarım, savunmasının sertliği, evet. Şimdi de bu iki canavarı e, kapıştıracağız. Şöyle göstereyim. Tam gözükmedi. Monairo'nun tekniği Hell Knight'e eğik fırlatmak. Aslında pek animedeki gibi değil. Niye anlamıyorum hala. Normalde şöyle üç yüz altmış yapıyordu. Bunu da atmadı. Normalde yavaşlayınca yapıyor. Yavaşlayınca yapmaya başlıyor Hell Knight. Evet. Şimdi de bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Söylemiştim. Şu eğik fırlatma tekniği. Yavaşlayınca öyle oluyor demiştim ya. Hatırladınız mı? Gerçi az önce söyledim. Niye hatırlamayasınız ki zaten. Şimdi bir de bunu önce, bunu sonra, ardından da üçünü kapıştıracağım. Üçü. Çok korkunç olmaz mı? Üçü. Üçü. Çok korkunç olmaz mı? Üçü.
Evet. Üçlü kapışmaya geçelim. Hellfight. Wizard Rod. Ve um, King ve King. Vay vay vay. Ana! Bakın. Oradan buna geçti. Eski arenama fırladı. Ana! Ana aklıma ne geldi? Bir de şunları el yapımı Beyblade'imle kapıştırsam mı? Maşallah mükemmel dönüyor. Mükemmel dönüyor. Tabii. Hiç şaşırmıyorum. Çünkü o fırlatıcıyla, ama bu elle yani. İki. Savunma tiplerinin özelliği merkezi çok kısa sürede kapabilirler. Üç. Normalde böyle olmaması lazım. Niye eğilince gitti ki? Enteresan. Şimdi bir şu üçlüyü tekrar kapıştıracağım. O kadar sert çekmeme rağmen hala dönüyor ya. Ay hala bir şuraya gitmedi. İşte savunmasının sağlamlığı buradan belli oluyor. Aa! İkisi de dışarı fırladı tek çarpışmada. Harika. Ne de olsa bu daha uzun dönüyor diğerlerine göre. Sıkıntı olmayacaktır. Tabii Hellfight e, saldırı tipini, ay saldırı bir denge tipi olduğu için böyle olmasına hiç şaşmadım. Vay vay vay. Gerçekten enteresan olaylar. Nana Hero kazanıyor. Savunma tipinden beklendiği gibi. <coughs> Ay yok şu. Uy, harika. Harika değil mi? Şunlara bakın. Çok güzel. Gerçek bir savunma tipi oldular. Ve kazanan Hell Knight. Buna King de deniyor çünkü yazı, yazılışı King İngilizce'de. Ah.
Bir de hıp hızlı şöyle tutayım. Yok abi. Hiçbir şekilde ilk fırlatmada öyle olmayacak herhalde. Oo, oo, harika. Harikulade. Erman, Ahmet, nasıl? Ayrıca Erman, yarın size bundan getireceğim. Biliyorsunuz değil mi? Neyse. Görüşürüz. Vay. Çok eğlenceli ya. Boom. <laughs>